Hemen hayırlı haberler almak için göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı operatör doktor Emre Hayırcı hocam geliyor. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Seda Hanım. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz hocam. Hemen katarak nedirle başlayalım. Nedir katarak?
Katarak kendi gözümüzde bulunan doğal yapısında bir merceğimiz var. Şeffaf. Saydamlığını kaybedip bulanık görüntülere yol açmasına katarak diyoruz. Genellikle yaşlanmaya bağlı bir doğal netice olarak karşımıza çıkıyor ama bunun dışında herhangi bir yaş döneminde, hatta yeni doğan bebeklerde konjenital katarak dediğimiz genetik bir takım kalıtsal, bazı anne karnında geçirilen hastalıklar sonucu olabilen çok çeşitli formları mevcut ama genellikle 55-60 yaşlarından sonra karşılaşıyoruz.
Bile olabilir. Emre hocam, tedavisi nasıl yapılır kataraktın?
Tedavisi cerrahi yöntemle yapılıyor. Günümüz şartlarında fako yöntemi dediğimiz bir yöntem. Bu genelde lazer diye bilinen aslında ultrasonik ses enerjisiyle gözün içerisinde kataraktı küçük parçalara ayırıp temizlediğimiz bir yöntem. Yaklaşık 5-10 dakika süren bir tedavi. Hasta açısından çok zahmetli ve yorucu bir süreç değil. Kısa sürede rehabilite.
Bebeklerde olduğunda ne oluyor?
Bebeklerde olduğunda çok acil bir durum. Biz normalde katarakta çok acil hemen saatler içinde, günler içinde ameliyat olmalısınız demeyiz. Olgunlaşsa bile herhangi bir zaman diliminde yapma şansımız vardır ama bebeklerde görür görmez çok acil tedavi edilmeli. Çünkü katarakt olan bebeklerde geç kalınırsa, ileride katarakta alınsa bile o gözü tembel kalıp uzun vade görme sıkıntıları yaşayacaktır.
Ama çok kolay bir operasyon.
Evet, kolay bir operasyon.
Acısız ağrısız.
Hasta açısından şöyle diyelim Seda Hanım, kolay, zahmetsiz, yorucu değil ama bu basit bir işlem olduğu anlamına gelmez. Çok titiz bir işlem. Uzun bir öğrenme yerisi olan, tecrübe gerektiren mikro cerrahi bir işlem ama günümüz şartlarında hasta açısından basit, kolay, yorucu olmayan bir şekilde yapıldığı için o şekilde algılanması normal.
Tabii. Peki ileri yaştaki çoğu kişi uzak yakın gözlüklerinden kurtulmak için birçok yollar arıyorlar.
Evet.
Göz alanında ne gibi yenilikler var Emre Hocam?
Özellikle ileri yaşlar dediğimiz aslında çok ileri yaş, orta yaşlarda başlayan bir süreç var. Herkes bilir. 40'lı yaşlardan sonra yavaş yavaş biz yakını görmekte zorlanmaya başlarız. Biraz uzak mesafeye çeker, öyle seçmeye çalışırız. Bu yaş grubu için lazere daha aşinayız. Eskiden de yapılıyordu belki 20-25 sene önce. Yakın sorun için çözüm yoktu. Aslında 2005-2008'de ilk bu akıllı lensin ilk modelleri ama bunun orta ve uzun vade sonuçlarının başarılı olması, teknolojisindeki gelişmelerle birlikte artık hastalar çok daha talep etmeye başladılar. Uzak ve yakın görme bozukluklarında 40 yaş sonrası kalıcı çözüm getiriyor. Bir katarak ameliyatı gibi 5-10 dakika süren bir operasyonla en güncel gelişme bu.
Zaten var olan ama teknolojisi, tasarımı daha gelişmiş ve uzun vadede kendini artık kanıtlamış bir tedavi yöntemi.
Peki son zamanlarda akıllı lenslerden bahsediyoruz. Akıllı lenslerin diğer göz içi lenslerden farkı nedir?
Evet, ilk göz içi lensler yaklaşık 50 sene önce ortaya çıktı. Katarak ameliyatlarında kullanılırdı. Bunlar sadece bir odağı gösterir. Yani uzağı ayarlayabiliyoruz ama yakını göremiyorlardı. Akıllı lenslerde ise tek lens içerisinde orta mesafe, yakın mesafe ve uzak mesafeyi seçebilme özelliği geldi.
Sadece katarak hastalarına mı yapılıyor?
Hayır, kataraktı olanlara değil, kataraktı olmayıp ama 43-47 yaş sonrası sadece yakın görme problemi veya hem uzak hem yakın görme problemi olan bu konuda arzulu, istekli, genel profili buna uygun, gözdeki tıbbi tetkikler sonucu bu tedaviye uygun kişilere.
Hasta daha doğrusu hangi durumda akıllı lens uygulanabilir?
Hasta 40 yaşından sonra özellikle, yani genç yaşlarda biz görme sorunlarını genelde lazerle çözüyoruz. Ama 40'tan sonra lazerle tatminkar çözemiyoruz. Bunun sebebi de kendi göz merceğimizde odaklaması azalıyor, sertleşiyor, esneyemiyor, yakında kendini bir büyüteç haline getiremiyor. Dolayısıyla hedef artık lazer yaptığımız kornea cam tabaka olmaktan çıkıp bu bozulan, elastikiyetini kaybeden merceğe odaklanıyoruz. İşte bu merceği değiştirip kalıcı olarak yakın mesafe, gözlüksüz kitabını okumak, telefonunu görmek ki bu artık çok önemli.
Evet.
Yani 30 sene önce insanlar belki 40 yaşından sonra kitap okumak, gazete okumak alışkanlığı olanlar daha azdı. Maalesef biraz okuma oranımız az ama artık herhangi bir sosyal seviyeden biz devamlı telefon elimizde, sosyal amaçlı, iş amaçlı, diğer devlet işlerimizi halletmek amaçlı, eğlence amaçlı çok kullanıyoruz.
Devamlı. Tabii tabii.
Ve insanlar da artık bu yakın sıkıntısını çabuk hissetme ve bu problemden de kurtulabilme yöntemleri arayışına girme son zamanlarda iyice arttığını söyleyebilirim.
Peki diyelim ki akıllı lens takıldı. Hemen görmeye başlıyor mu hasta?
Akıllı lens sonrası hemen avantajını hisseder ertesi gün. Ancak tabii istediği görme netliğine gelmesi, o görsel rehabilitasyonu birkaç gün sonra, bir hafta sonra çok daha istediği seviyeye gelmiş olur.
Göz lazer tedavilerindeki en son yenilikler nedir hocam?
En son ve lazer yöntemi. Çünkü no touch lazerin adından da anlaşılacağı gibi göze ek bir korneaya cerrahi müdahalede bulunmaksızın, göze vakum gibi bir takım dıştan müdahale yapmaksızın doğrudan lazer ışınlarının yaptığı bir tedavi.
Nedir no touch?
Tabii biz burada ne yapıyoruz? Hastanın lazer ışınlarının göze odaklanması gibi işlemler, hasta seçimi, onun doğru değerlendirilmesi gibi işlemler. Ama göze herhangi bir işlem olmadığı için kendimizi çok güvende hissediyoruz. Hem Olarak da çok güvende hissediyoruz kendimizi. En son sevdiğimiz teknolojilerden no touch lazer.
Peki biraz no touch lazerden bahsedelim. No touch lazerin avantajı nedir?
No touch lazer göz yapısı, korneası ince olan kişilere de uygulanabilmektedir. Göze herhangi bir baskı, vakum veya herhangi bir kesi ya da korneadan bir parça çıkarılmadığı için komplikasyon ve risk düzeyi çok düşük bir ameliyattır. Daha yüksek numaraları tedavi edebilmekteyiz. Kalıcı göz kuruluğu yapmaz, burası önemli. Yine gözün arkası retinası ince veya yırtık potansiyeli taşıyabilen kişilerde göze ek bir baskı ve stres yüklemediği için bu konuda retina yırtık riskini artırmaz. Bir de lazer tedavisinden gerçekten korkan insanlar var, endişe duyan insanlar var. Onlar için daha kendilerini hazırlayıp olabilme imkanı sağlayan bir lazer yöntemi, no touch lazer.
Göz lazer operasyonunda lazer simülasyonu çıkmış gözlüklerle ameliyat gibi önceden izleyebiliyor musunuz? Nedir bu teknoloji?
Bu da çok yeni bir şey. Bu aslında grup mühendis tarafından çalışıldı.
Bunu ilk defa
Çünkü bu aslında az önce değindiğim konuya kaygıları azaltmaya yönelik, korkuları, endişe. Çünkü biz ne kadar anlatsak da hastalarımız bir takım artık video paylaşım sitelerinden cerrahi videolarını izliyorlar. İşte gözün üzerinden bir parça kalkıyor. Dışarıdan izledikleri zaman ürkütücü olabiliyor.
Evet.
İşte bunu o anlık lazer olma niyeti
Tamam.
Bu o anı yaşamaları, hem yatar durumda bunu yaşamaları, o an gözüne ne gibi ışıklar geliyor, ne hissediyor veya dışarıdan doktor ne yapıyor gibi aşamaları üç boyutlu yaşamaları için, korku ve endişelerini azaltmak için uygulamaya başladığımız bir yöntem.
İşe yarıyor mu?
İşe yarıyor.
Yarıyor.
Hastalar bu durumdan memnunlar. Bir kısım hasta zaten böyle bir endişesi yok, hani buna ihtiyaç duymuyor. Ama gerçekten bunu bir görmek istiyorum diyen hastalarımız için de bir fırsat.
Söz konusu göz ise ürkütücü gibi görünüyor ama aslında Emre hocamın saydığı bütün tedavi şekilleri o kadar kolay, o kadar hasta için konforlu ki.
Evet. Evet, yani kolay, zahmetsiz.
Ama yani önemli olan uzmanı iyi seçmek.
Evet.
O yüzden böyle kıymetli hocalarımızı huzurlarınıza davet ediyoruz. Yüksek astigmat no touch lazerle tedavi edilir mi?
Teşekkür ederim. Yüksek astigmatı tedavi ediyoruz. Astigmat bizim aslında en zor tedavi ettiğimiz görme kusurlarından bir tanesiydi. Ancak no touch lazerle de yaklaşık göz yapısı, kornea yapısı uygunsa 6-6,5 derecelere kadar çıkabilme şansımız oluyor. Bunun yanında diğer miyop ve hipermetrop zaten tedavi edebildiğimiz diğer görme kusurları.
Lazer tedavisi kişiye özel nasıl planları? Gerçi biraz önce simülasyonu falan da anlattınız.
Şimdi o biraz hastaların kaygıları açısından, aslında lazere hazırlık açısından, endişelerini gidermek açısından da kişiye özel planlama şu.
Bayağı kişiye özel çalışılıyor.
Bir genel profil, kişinin mesleği, hobileri, hangi mesafeyi daha sık kullanıyor, Örneğin akıllı lens olmayan ama yavaş yavaş yakını görmeye bozulmuş ama hocam ben lazer istiyorum diyen kişilere örneğin bir gözünü daha sıfır gibi, diğer gözünü biraz miyop bırakabiliyoruz, monovizyon yapabiliyoruz. Bu isteğe bağlı talepler doğrultusu. İncelememizde herkesin özellikle korneası tamamen böyle düz bir pürüzsüz bir yapı değil. Küçük küçük engebeler var, pürüzler var, bizim aberasyon dediğimiz. Hatta bunları da çalışıp örneğin korneada küçük bir tepe söz konusu. Touch lazerde sistemle sadece diğer kısımlarına korneanın dokunmadan sadece bölgesel olarak o bölgeyi düzleştirebiliyoruz. Bu tabii no touch lazerle yapılıyor yine. Ayrı programlar. Örneğin keratokonus dediğimiz bir hastalık var, kornea bozukluğu. Bunu oralarda kullanabiliyoruz. Daha önce kornea nakli geçirmiş, korneasında bir takım düzensizlikler var. Yine bu no touch lazeri entegre uygulayabiliyoruz. Yani tamamen
Miyop ve astigmat olan biri ikisinden de aynı anda kurtulabilir mi yoksa başka bir tedavi uygulamak mı gerekiyor?
Aynı anda kurtarabiliyoruz. Bilgisayar programımıza girdiğimizde hastanın 5 numara miyopisi var, 2 numara astigmatı var. Bu şekilde lazer ışınları gereken düzeltmeyi korneada yapıyor.
No touch lazer sonrası hastalar nelere dikkat etmeli?
Lazer sonrası özellikle numaralarına göre hekiminin söylediği sürelerde dışarıda UV gözlüğü kullanmak gerekiyor. İyi iyileşmenin olması için. Tabii 3 ay boyunca damla kullanması gerekiyor Seda Hanım. Herhangi bir lazer yönteminde de no touch'ta da bir 3 ay birazcık kuruluk dönemi olur.
Hazırlanması.
Her ne kadar kalıcı kuruluk yapmasa da 3 ay damlalarımızın düzgün damlatılması önemli. 5. günden sonra havuza girebilir, denize girebilir. No touch'ın bu anlamda avantajı hızlı aktivitelere dönebilmesi. Yine makyajını yapabilir, hani öyle söyleyeyim. Damlaları kullanmaları, çağırdığımız kontrollerine gelmeleri, güneş gözlüğünü belirlediğimiz sürelerde kullanmaları.
Evet. Şadımancığım soru soracak Emre Hayırcı hocama.
Merhaba, hoş bulduk.
Ben şunu sormak istiyorum. Benim kendime ait bu gözümde şöyle yarım bir ay gibi oluyor bazen zaman zaman böyle pırıl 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 ışıklar oluyor.
Evet.
Bir 10 saniye falan devam ediyor, sonra geçiyor.
Bunun kısa süreli anlık olduğu zaman özellikle 55-60 yaşlarında önce bizim ışık çakması dediğimiz bir göz içindeki jelin retinada yarattığı bir çekinti sonucu olan bir durum var. Ardından da göz içi jelinde yaşa bağlı yapısında değişmeler oluyor. Oradaki kolajen liflerde bir ayrılma. Onun çizgisini görüyoruz. Yani gözümün önünde sinek uçar gibi ifade edilir, yarım ay gibi. Bazen de göz migrenlerinde olabilir. Yani onu detaylı bakmak lazım aslında.
Yılmaz abi.
Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ben daha önce doktora gittim. Katarak var dediler. Ameliyat. Ay başında filan en yakın zamanda yaptırın diye. Az bir şey var. İleride tekrarlar mı yani onu diyorum.
Katarak tekrarlamaz. Katarak ameliyatı olduktan sonra bir daha nüksetmez. Bir daha da göz numaralarımız değişmez. Yani göze mercek koyduktan sonra özellikle de akıllı lenste uygulanmışsa aynı seansta siz bir daha yakın veya uzak gözlüğüne ihtiyaç duymayacaksınızdır.
Değişmez.
Ben de hocam geldi derler ya doktor.
Memnuniyetle yardımcı olmak isterim.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet Emel'cim, alabilirsin mikrofonu.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ben de göz tembelliğini merak ediyorum. Yani doktorlara gittiğimiz zaman da göz tembelliği var diyor. Benim yeğenim de var şu anda ama açıklamasını yapmamışlar.
Hı hı.
Onu merak ettim hocam. Nedir acaba?
Göz tembelliği özellikle görme gelişimimizin çok önemli olduğu çocuk yaş grubunda duysal gelişimimiz 8-10 yaşlarında tamamlanıyor. İşte eğer bu süre içerisinde örneğin Seda Hanım az önce doğuştan katarak konusunu konuştuk, çok önemli dedim. Bir çocuğun gözünde katarak görüntüsünü kapatmışsa 2 sene o şekilde kalırsa o 3 yaşında ameliyat olsa bile o görmeyi geri kazandırmak olmuyor. Çünkü duysal gelişim bozuluyor. Birçok sebeple özellikle erken yaşlarda teşhis edilmesi gereken bir problem. İleri yaşlarda maalesef ki çok tatminkar bir tedavisi yok. Yapılan bazı şeyler var. Nörovizyon terapileri, şimdi sanal gerçeklik gözlükleriyle bir takım yüksek frekans görüntülerle erişkin yaşlarda bir nebze artırmaya çalışıyoruz ama çok tatminkar bir noktada mıyız derseniz maalesef değiliz. Ama yüksek numaralı görme bozukluğuna bağlı tek gözünü kullanamayan, tembel olduğunu ifade eden kişilerde o numarayı lazer ya da göz içi lensle çözdüğümüzde onu görmeye katabiliyoruz.
Safiyeciğim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Bu 30-40 santimlik mesafe küçük yazıları okuyamamanın göz tansiyonuyla ilgisi var mı?
Hayır, tamamen
Ya da göz tansiyonu tamamen tedavi edilebilir mi?
göz tansiyonu ilgisi yok. Bu göz merceğimizin 40'lı yaşlarla birlikte başlayan odaklamasının bozulması, fiilen 43-47 yaş aralığında artık gözlük kullanmak zorunda kalmamız. Glokom tedavisi evresine göre tıbbi tedavi, lazer tedavisi ve cerrahi tedavilerden oluşmaktadır. Ona tabii detaylı muayene sonucunda hangi tedavi uygun olduğuna karar vermek gerekir.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Peki, göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı operatör doktor Emre Hayırcı hocama alkışlarla teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim Seda Hanım.
Sağ olun.
Sağ olun.